Bir hikaye daha anlatacağım size bununla alakalı. Özellikle bizi dinleyen eşler lütfen canı gönülden dinlesinler. Ebu Müslim Havlani Hazretleri altmış, Hicri altmış, miladide altı yüz seksenli yıllara denk geliyor. altı yüz seksenli yıllarda yaşamış tabiinden bir zat, mübarek bir zat. Bir toplulukta oturuyorlar. Toplulukta o mecliste bulunan erkekler herkes karısından şikayet ediyor. Benim karım şöyle, benim karım böyle diye. Hazretin hiç sesi soluğu çıkmıyor. Dinliyor. Oradan birisi diyor ki, efendim diyor, siz diyor tabi mübarek bir zatsınız. Siz mübarek bir zat olduğunuz için de diyor, eşiniz de Allahu alem veli gibi bir zattır. O yüzden diyor hiç sesiniz çıkmıyor diyor. Ebu Müslim Hazretleri diyor ki, ne velisi evladım diyor. Ben diyor bu işin usulünü biliyorum da o yüzden sesim çıkmıyor. Geçimimde bir sıkıntı yok. Kavga, gürültü olmayan bir ev mi olur diyor. Hazret böyle deyince efendim diyor konuşan zat. Peki diyor siz diyor nasıl buldunuz bu işin yöntemini? Bize bir anlatır mısınız? Şöyle bir kıssa anlatıyor. Kıssa içinde kıssa Ebu Müslim Hazretleri. Lütfen hikayenin şeyine takılmayın, şekline, e, içeriğine takılın. Allahu Teala diyor Adem Aleyhisselam topraktan yarattığında içine diyor önce aklı koydu diyor. Akıl gitti, yerine yerleşti. Ondan sonra diyor öfkeyi yarattı belli bir süre sonra. Ona da git dedi, Adem'in bünyesine yerleş. Öfke dedi ki ya Rabbi ben Adem'in bünyesine yerleşemem. Çünkü onda akıl var. Akılla ben bir arada olamayız dedi diyor. Ya Ebu Müslim Hazretleri anlatıyor. Rabbimiz dedi ki diyor Ebu Müslim Hazretleri, öfke sen git Adem'in bedenine girmeye çalış. Ona girmeye gayret et. Senin geldiğini görünce akıl gidecektir diyor. Lütfen benzetmelere dikkat edin. Öfke geldi mi ne oluyor? Akıl gidiyor. Sen diyor eğer diyor oraya gider yerleşirsen onu deli yaparsın diyor. Ebu Müslim Hazretleri anlatmaya devam ediyor. Diyor ki hanıma diyor bu kıssayı anlattım diyor. Ve dedim ki diyor hanım diyor demek ki öfke geldiğinde bir kişi deli oluyor. Deliyi idare etmek için de bir veli gerekir. O zaman senin aklın gittiğinde, öfkelendiğinde ben affı da sunuyorum. Sen deli oluyorsun, ben veli rolü yapayım. Aynı şekilde benim aklım gidip öfkelendiğimde de sen veli rolü yap. Bu şekilde birbirimizi kırmadan devam edip gidelim dedim diyor. Ondan sonra da diyor ki bakın diyor ben hanımımla böyle anlaşma yaptım ve de diyor elhamdülillah bugüne kadar getirdik diyor. Hakikaten de sevgili dostlar, sevgili kardeşlerim, özellikle evliliklerde bir taraf ateşse bir taraf su olmalı. Nikahlara gittiğimizde imam nikahlarında fakir ben bunu hasaten söylüyor. İki tarafta ateş olursa orman gibi cayır cayır yanar Allah muhafaza. Siz buna biri deli, biri veli deyin, ben ateşle su diyeyim, adını ne derseniz deyin. Ama iki taraf birden ateş olursa orası çekilmez. Bir Allah dostunun öyle bir sözünü duymuştum. Diyor ki bir kişi iyi, bir kişi kötü. İyi kötüyü idare eder, geçinirler diyor. İkisi de iyi, orası cennet bahçesi. Ama iki tane kötü varsa bir mecliste orası yanar, oradan ayrılmak lazım diyor. Hazreti Pir ne diyor? Konya'mızın manevi banisi. Sevgiden acılar tatlılaşır. İstiyor musun tatlılaşmasını? Seveceksin. Sevgi yüzünden bakırlar altın olur. Bakırların altın olmasını istiyor musun? Seveceksin. Sevgiden bulanık sular durulur. Ne varsa hayatında bulanık, Allah rızası için seveceksin, durulacak. Sevgiden dertler şifa bulur.